Şimdi aritmetik dizide iki tane terim arasında olan bizim bir formülümüz vardı. O da neydi? A P eşittir A K artı P eksi K çarpı D'ydi. Bunun geometrik dizi olan versiyonu da şu şekilde. A P eşittir A K çarpı P üzeri pardon R üzeri P eksi K. Yine aynı mantıkla baktığımızda A birler yerine A K alıyor. N eksi bir yerine de P'den K'ya çıkardığımızda R üzerine çıkıyor. Tamam. Dördüncü terimi yirmi dört ve yedinci terimi yüz doksan iki olan bir geometrik dizinin ortak çarpanı soruyor. Soruda bize birinci terimi vermemiş. O yüzden biz ne yapacağız? A P K'lı biz formülümüzü uygulayacağız burada. Neydi? A P eşittir A K çarpı A üssü, R üssü P eksi K. Şimdi A dört yirmi dört, A yedi yüz doksan iki. O zaman şöyle yapacağız. A yedi eşittir A dört çarpı R üssü yedi eksi dört. A yedi yüz doksan iki. A dört yirmi dört çarpı R üssü üç. Her tarafı kaça böleceğiz? yirmi dörde bölüyoruz. Buradan yirmi dörtler gitti. Buradan ne geliyor? sekiz eşittir R küp. Neyin küpü sekiz yapar arkadaşlar? iki. O zaman bizim ortak çarpanımız kaç çıktı?
İki.
iki. Geometrik dizide A beş dört ve A sekiz yirmi yedi bölü iki olduğuna göre A bir kaçtır diyor. Bize verilenlerden arkadaşlar ne bulacağız?
Hocam,
Bir ortak farkı bulmamız lazım. Ortak çarpanı. Ortak çarpanı bulduktan sonra da A bire göre bir denklem yazıp çıkarmamız gerekiyor.
hocam
Şimdi A sekiz ve A beşi vermiş geometrik dizide. Ne yapacağız? A sekiz eşittir A beş çarpı R üssü sekiz eksi beş diyeceğiz. yirmi yedi bölü iki eşittir dört çarpı R küp. Her tarafı dörde böleceğiz. Buradan bize ne gelecek? yirmi yedi bölü sekiz eşittir R küp. Buradan o zaman R bize üç bölü iki gelecek. R'yi bulduktan sonra bizden A biri istiyor. A biri kime göre yapalım? beşe göre yapalım. A beş eşittir A bir çarpı R üssü beş eksi bir. A beş yerine artık ne yazacağım? dört yazacağım. Eşittir A bir çarpı R kaçtı? üç bölü iki üssü dört. Aldım buraya. dört eşittir A bir çarpı üçün dördüncü kuvveti seksen bir. ikinin dördüncü kuvveti on altı. Her tarafı seksen bir bölü on altıya bölüyorum. Bunlar gitti. O zaman buradan ters çevirip çarparsam dört çarpı on altı bölü seksen bir eşittir altmış dört bölü seksen bir. O da ne yapar bize? A biri yapar. Geometrik dizi A beş dört, A dokuz on altı, A üç kaçtır? A beşi vermiş, A dokuzu vermiş. Ne diyeceğiz? A dokuz eşittir A beş çarpı R üssü dokuz eksi beş. Yani on altı eşittir dört çarpı R üssü dört. Her tarafı dörde bölersek ne gelecek buradan? dört eşittir R üssü dört. O zaman buradan R ne gelir? Ne gelir?
Kök iki.
Kök iki. Aynen öyle. R buradan kök iki gelir arkadaşlar. Sonra bize neyi soruyor? A üçü soruyor. Kime göre yapalım? A beşe göre yapalım. A beş eşittir A üç çarpı R üssü beş eksi üç. A beş dört. A üçü soruyor. Çarpı R kaç? Kök ikinin beş eksi üçten ikinci kuvveti. Bu iki bu kökü götürdü. dört eşittir A üç çarpı iki. Her tarafı ikiye bölersek A üç buradan iki gelir. iki ile bin iki yüz elli sayıları arasında uygun olan üç tam sayı yerleştirilerek beş sayıdan oluşan bir pozitif terimli geometrik dizi elde ediliyor. Buna göre bu üç sayının toplamı kaçtır diyor. Şimdi iki ile diyor bin iki yüz elli sayılar arasında uygun olan üç tane tam sayı yerleştireceğiz diyor. Şimdi A bir, A iki, A üç, A dört, A beş. Bu kaçmış? iki. Bu kaçmış?
iki.
bin iki yüz elli.
bin iki yüz elli.
Arasına kaç tane sayı yerleştireceğiz? üç tane. Toplam kaç tane olacak? beş tane. Buna göre diyor bu üç tane diyor sayının toplamı kaçtır diyor. Şimdi öncelikle benim geometrik dizi olduğunu bildiğimden dolayı ne bulmam lazım? Ortak çarpan bulmam lazım. Nereden bulacağım? Bana vermiş olduğu A beş ve A birden bulalım. Neydi? A beş eşittir A bir çarpı R üssü beş eksi bir. bin iki yüz elli eşittir iki çarpı R üssü dört. Her tarafı ikiye bölersek Ne yapar burası? R üssü dört eşittir.
Altı yüz yirmi beş.
Evet.
Altı yüz yirmi
Neyin dördüncü kuvveti altı yüz yirmi beş yapar?
Beş.
beşin
Aynen öyle. beşin. O zaman bizim şimdi neyi bulmamız lazım? R beş olduğuna göre bunlar beşi beşe çarpılarak ne yapıyor? Artarak devam ediyor. Şimdi A iki için ne yapmam lazım? Böyle bunu ne yapmam lazım? beş ile çarpmam lazım. Kaç buldum? iki kere beş.
on,
Sonra bir daha beşe çarpmam lazım.
elli,
Bir daha beşe çarpmam lazım.
iki yüz elli,
iki yüz elli. Bak sonra bir daha beşe çarparsan bin iki yüz elliyi veriyor mu? Verdi. O zaman sıkıntı var mı? Yok. Sonra ne diyor? Bu üç sayının toplamını soruyor bize.
üç yüz on,
Yani şu bulduğumuz üç sayıyı toplayalım. on artı elli artı iki yüz elli kaç yaptı?
üç yüz on.
üç yüz on yaptı. beş ile üç yüz yirmi sayıları arasına bu sayılarla birlikte pozitif terimli sonlu bir geometrik dizi oluşturacak biçimde beş tane sayı yerleştiriliyor. Buna göre bu dizinin dördüncü terimi kaçtır diyor. beş tane daha sayı yerleştiriyoruz. Bununla bunun arasına. Bu dizinin, dikkat et, dizinin dördüncü terimi kaçtır diyor. Şimdi beş ile üç yüz yirmi arasına diyor beş tane sayı yerleştirelim.
Hocam ben seksen buldum.
Yerleştirelim. Şimdi şurası beş. Bu A bir. Bunun arasında beş tane sayı. A iki, A üç, A dört, A beş, A altı. Bak beş tane. Yerleştirdim. Son terimde ne olacakmış? üç yüz yirmi. O zaman ben bu A yedi ile A bir arasında bir denklem kurup neyi bulmam lazım benim? Ortak çarpanı bulmam lazım. A yedi eşittir A bir çarpı R üssü yedi eksi bir. A yedi üç yüz yirmi eşittir beş çarpı R üssü altı. Her tarafı beşe bölersek süper.
Tamam, ben de kırk buldum.
R üssü altı ne yapıyor? Buradan arkadaşlar altmış dört yapıyor.
Altmış dört.
R kaç yapıyor o zaman? iki mi yapıyor?
Evet.
Daha sonra ne yapacağız?
Evet.
Bizden neyi soruyor? Dördüncü terimi soruyor. Yani A dördü soruyor. Dikkat edelim. Bak. Aradaki beş, dördüncü terim değil. Dizinin dördüncü terimi sorduğu için şu A dört lazım. İster buradan çarparak gideriz. İstersek de formülden buluruz. Önce bir çarparak gidelim. iki ile çarptık. Kaç yaptı? on.
On,
iki ile çarptık.
yirmi,
iki ile çarptık.
kırk.
kırk. kırkı bulduk. Ya da A dört eşittir A bir çarpı R üssü dört eksi bir yapardık. A dört eşittir beş çarpı R'miz iki idi. iki üssü üç. Yani beş çarpı sekizden yine kaç yapıyormuş? kırk. Bak ikisinde de aynı sonuca ulaştık. Yani cevabımız kaç? kırk.
A N pozitif terimli bir geometrik dizidir diyor. A yediden A beşi çıkarmış. Bölmüş kime? A beşten A üçü çıkarmış. on altıyı bulmuş. Olduğuna göre bu dizinin ortak çarpanı kaçtır diyor. Şimdi bu soruya baktığında hepsi birbirinden farklı terimler. Şimdi bu terimleri bir çıkarmış bir de bölmüş değil mi? Yani senin bir şeyleri ortak olarak bulup çıkarman ve bölmen gerekiyor. Bunu birkaç yolda yapabilirsin. Birincisi faktöriyel soruları gibi düşünüp e, hepsini e, bir faktöriyel cinsine yazabilirsin. Veya hepsini en küçük A üç terimi cinsine yazabilirsin. Veya üst tarafı ayrı yazar, alt tarafı ayrı yazarsın. Birbiri cinsinden daha sonra götürür tekrar bir işlem yaparsın. Birkaç farklı yoldan yapabilirsin. Ee, burada aslında en güvenilir ve geçerli yol A bir cinsinden hepsini yazmak. Ama biz şimdi bir A üç cinsinden yazalım. Bir de onu deneyelim bakalım. Tamam mı? Şimdi A yediyi A üç cinsinden yazarsak ne olur? A üç çarpı R üzeri yedi eksi üç eksi A üç çarpı R üssü beş eksi üç bölü A üç çarpı R üssü beş eksi üç eksi A üç. Şimdi hepsinde A üçler ortak. A üç parantezine alırsak ne olur burası? yediden üç çıkarsa dört. O zaman burası R üssü dört. Burası iki yani eksi R iki. Bölü burası A üç parantezine alırsak beş eksi üçten R üssü iki eksi A üçü alırsak bir. Şimdi A üçler gitti. Yukarıda R üssü dört eksi R üssü iki bölü aşağıda R kare eksi bir geldi. Buradan ne yapabiliriz?
R kare parantezine mi alacağız hocam?
Aynen öyle. Yukarıyı R kare parantezine alalım. R kare parantezine alırsak yukarıdakileri R üssü dörtten R üssü iki gelir. R kareden de bir gelir. Aşağıda da R kare eksi bir var. E bu R kare eksi bir ile R kare eksi bir birbirini götürür. Ne kalır? R kare. Kaçmış? on altı. O zaman R kaçtır? dört. Doğru mu? Ortak çarpan kaç çıktı arkadaşlar? dört. A N pozitif terimli bir geometrik dizi A yedi eksi A üç yüz iki, A beş eksi A üç altı olduğuna göre bu dizinin ortak çarpanı kaçtır diyor. En küçük terim kaç burada? A üç. O zaman şu A yediyi A üç cinsinden yazalım. Nedir? A üç çarpı R üssü yediden üç çıktı. dört değil midir?
Eksi A üç eşittir yüz iki. Burası A üç çarpı R üssü beşten üç çıktı.
İki.
iki eksi A üç eşittir altı. Doğru mu? Her ikisinde de ortak ne var? Bak burada A üçler var değil mi? Al paranteze. R üssü dört eksi bir eşittir yüz iki. Burayı da alalım. R kare eksi bir eşittir altı mı? Şimdi böyle bir şey geldiği zaman ikisinde de A üç varsa ne yapacağız? Taraf tarafa bölüver. A üçler ne oldu? Gitti. Ne geldi buradan bize? R üssü dört eksi bir bölü R kare eksi bir eşittir. yüz ikiyi altıya bölersek ne yapar? on yedi mi yapıyor? Şimdi R üssü dört eksi bir, R kare eksi bir.
Evet.
Çarpanları ayırmadan hatırlayalım. Şurayı alalım arkadaşlar. Bu R karenin karesi değil midir? R üssü dört. Bir de birin karesi değil midir? O zaman iki kare farkından ben şöyle yazamaz mıyım? R kare eksi bir, R kare artı bir bölü R kare eksi bir.
Artı bir.
Bak bunlar gitti mi? Ne geldi? R kare artı bir. Kaçmış? on yedi. At karşıya R kare on altı. R kaç? dört. Eksi dört olur ama ne diyor? Pozitif terimli diyor. O yüzden artı dört diyelim. Cevabımız Bolu. Bize diyor ki bir geometrik dizide herhangi iki terimin karesi kendisinden eşit uzaklıktaki iki terimin çarpımına eşittir diyor. Herhangi bir terimin karesi kendisinden eşit uzaklıktaki iki terimin çarpımına eşit olur diyor. Mesela A bir, A iki, A üç, A dört, A beş, A altı gidiyor. Diyelim ki A üçün karesi kendisine eşit uzaklıktaki terimler kim mesela? A iki ile A dört. Bu ikisinin çarpımına eşittir. A ikiye pardon A dört. Ya da yine A üçün karesi iki birim sol iki birim sağ dersek A bir ile A beşin çarpımına eşit olur. Tamam mı arkadaşlar? Bunu hemen böyle çizelim, altını notumuzu alalım. Aritmetik dizideki olay neydi? Kendinden eşit e, terim uzaklığındaki terimlerin ne yapılıyordu aritmetik dizide?
O, toplamının yarısı.
Aynen öyle. Bak şimdi aritmetikte heh, toplamların yarısı yapıyordu değil mi?
Matematik ortalaması.
Mesela A üç eşittir A iki artı A dört bölü iki idi. Ama burada ne oldu artık? Bak bu kareyi ikiyi kare gibi düşün. Bunları çarptığını düşün. Tamam mı? Geometrik dizide.
Pozitif terimli A N geometrik dizisinde A iki dokuz, A on sekiz on altı olduğuna göre A on değeri kaçtır diyor. Yani ne diyoruz? A onun diyoruz. Ne siliyoruz? Karesi eşittir. Şimdi bak buna bunun arasında sekiz var. Buna bunun arasında da ne var? Yine sekiz var. O zaman diyoruz ki A iki çarpı A on sekize eşit. A iki kaç? dokuz. A on sekiz on altı. Kaç yaptı? yüz kırk dört. Neyin karesi arkadaşlar yüz kırk dörttür?
On iki.
on iki. Pozitif terimli. O yüzden on iki diyoruz. Üçüncü terimi iki ve beşinci terimi altı olan pozitif terimli bir geometrik dizinin yedinci terimi kaçtır diyor. Yine sen bunu şeyden yapabilirsin. Ee, A beşi A üçe eşitleyip oradan R'yi bularak R'den de yapabilirsin. İstersen de eşit uzaklıktaki terimlerin çarpımı ortadaki terimin karesinden de yapabilirsin. Deneyin bakalım. Şimdi A üç burada, A beş burada, A yedi burada bak. Uzaklıklar kaç? iki birim, yani iki terim iki terim uzaklıkta. O zaman ne olur dedik? A beşin karesi eşittir A üç çarpı A yedi. E, A beş kaç? altı. altının karesi eşittir A üç iki çarpı A yedi. otuz altı eşittir iki çarpı A yediden A yedi bize direkt buradan on sekiz gelir. Ya da ne yaparız dedik? Dedik ki A beş eşittir A üç çarpı R üssü iki, altı eşittir iki çarpı R kare. R kare buradan kaç yaptı? üç. A yedi A beş çarpı R kare. O zaman A beş kaç? altı çarpı R kare kaç? üç. Bak buradan da yine A yedi on sekiz geliyor. İkisinden de bulabiliyorsun. Bir geometrik dizinin ilk üç terimi sırasıyla x eksi üç, iki x eksi üç, dört x artı bir olduğuna göre x kaçtır diyor. İlk üç terimden bahsediyor. Dikkat etmen gereken nokta burası. Bakın bakalım. Evet, geometrik dizinin ilk üç terimi diyor. Geometrik dizide arkadaşlar bu A birmiş. Bu A ikiymiş. Bu da A üçmüş. Biz ne diyorduk? Bir terime eşit uzaklıktaki terimlerin çarpımı bizim terimimizin nesine eşitti? Karesine. Şimdi buna bir birim uzaklıkta, buna da bir birim uzaklıkta. O zaman diyoruz ki A ikinin karesi eşittir A bir çarpı A üç. Yani iki x eksi üçün karesi eşittir x eksi üç çarpı dört x artı bir. Bunun karesini alırsak dört x kare eksi iki çarpı iki x çarpı üç Artı dokuz eşittir. Buraya çarparsak dört x kare. Buradan artı x. Buradan eksi on iki x. Buradan da eksi üç geldi. Düzenlersek şuraya ne yapar? dört x kare. iki kere iki dört, dört kere üç on iki eksi on iki x artı dokuz eşittir dört x kare. Burası eksi on bir x eksi üç yaptı. Bunlar bay bay. Eksi on iki x'i buraya alalım. Eksi üçü buraya alalım. Burası dokuz artı üç eşittir on iki x eksi on bir x. Buradan da on iki eşittir. Ne geliyor? Bize x olarak cevabımız geliyor. Diyor ki sonlu bir geometrik dizide baştan ve sondan eşit uzaklıkta bulunan terimlerin çarpımı birbirine eşittir diyor. Şimdi aritmetik dizileriyle olay. Aritmetik dizide neydi? A bir ile A n'in toplamı A iki ile A n eksi birin toplamına eşitti.
elli bir. Aynen.
Yani şu alt tarafların toplamı eşitse kendilerinin toplamı da eşitti. Doğru mu? Ama geometrikte alt tarafların toplamı eşitse kendilerinin nesi? Çarpımı eşit.
Çarpımı.
Yani aritmetikte toplama kullanıyorsak artık arkadaşlar geometrikte ne kullanacağız? Çarpma kullanacağız. Tamam. Var mı sorusu olan? Geçelim sorumuza. Geometrik dizide diyor A yedi üç, A on bir beş ise A iki çarpı A on altı çarpımı kaçtır diyor. Şimdi bakın A yedi ve A on biri vermiş. A iki ile A on altının çarpımını istiyor. Şimdi şu ikisini topladığında iki artı on altıdan kaç yapıyor? on sekiz mi yapıyor? yedi ile on biri topladığında da kaç yapıyor? Yine on sekiz mi yapıyor? O zaman şudur arkadaşlar. A yedi ile A on birin çarpımı A iki ile A on altının çarpımına eşit. O zaman üç çarpı beş eşittir A iki çarpı A on altı. O zaman üç kere beş on beş olarak biz bu sonucu bulur, işaretleriz. A N geometrik dizi A on iki altı, A sekiz ve A yirmi dördün çarpımı kırk sekiz olduğuna göre diyor A yirmi değeri kaçtır diyor. Ne yaptık? Şunu şunu topladınız kaç yapıyor?
Otuz iki.
Otuz iki.
otuz iki. E şunu şunu toplamı da kaç yapıyor?
Otuz iki.
Otuz iki.
O zaman A on iki ile A yirminin çarpımı A sekiz ile A yirmi dördün çarpımına eşit. Değil mi? Şimdi A on iki altıymış. A yirmiyi soruyor. Şu ikisinin çarpımı kırk sekiz. E her tarafı altıya bölersek ne yapar?
A yirmi kırk sekiz bölü altıdan sekiz. A N geometrik dizi ve A bir, A iki, A üç, A dört ve A beşin çarpımları iki yüz kırk üç olduğuna göre A üç değeri kaçtır diyor. Şimdi terime eşit uzaklıkta bulunan terimlerin çarpımı bizim terimin karesine eşitti değil mi? Şimdi A üç ortada. Şununla şunun çarpımı ne yapardı? A üçün karesi. Şunu şunun çarpımı bu da A üçün karesi. O zaman ne var burada? A üçün karesi çarpı A üçün karesi çarpı A üç var. Şimdi A üçün karesiyle A üçün karesi ve A üç çarparsak tabanlar aynı iken çarpma varsa üstler ne yapılır? Toplanırdı. A üçün iki artı iki artı bir yani A üçün beşinci kuvveti.
A dört. beş.
Kaç yapıyor? iki yüz kırk üç. Hangi sayının beşinci kuvveti iki yüz kırk üç yapardı?
üç.
üç. O zaman A üç arkadaşlar kaçmış? üç.